Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün evdeyiz bölüm 3 olarak karşınızdayım ve bugünün konuğu zodiec olarak tanıdığınız benim zodiec Sidik dediğim canım arkadaşım Aytekin bizlerle olacak. Evet arkadaşlar, karşınızda zodiec. Hoş geldin zodiec.
Selam. Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Nasıl geçiyor karantina günlerin?
Üf, sıkıcı.
Evet, benim de.
Çok sıkıcı hem de.
Ya neler yapıyorsun karantinada?
Hiçbir şey yapmıyorum. Yatıyorum tüm gün. <laughs> Ya, değil mi?
Güzel. Herkesin yaptığı gibi yani.
Ya bir şey yok çünkü yani. Ders çalışsan sıkılıyorsun, kitap okusan sıkılıyorsun. Artık dizi izlemek istemiyorum çünkü dizi izleyince zaman kaybı gibi geliyor yani. O derece sıkıldım.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. O zaman yavaş yavaş sorulara geçiyorum zodiec.
Tamamdır.
Bunları takipçilerin sordu birçoğunu. Ben de birkaç tane ekledim, haberin olsun. Bu arada istemediğin sorular olursa söyle bana, ben onları keserim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, başlıyoruz o zaman.
Başlayalım.
Doğum tarihin nedir?
7 Ocak 2002.
2002. <laughs> Küçücüksünüz, küçücük.
2002.
<laughs> Şeyde 2003'lü.
Ama
Buğra Pekli de 2003'lüydü.
Burak 2003'lü mü?
2003'lüymüş.
Oha.
Aynen.
Yeliz 2001'li.
O 2000'liyim dedi bana. 2000'li mi? Öyle mi dedi?
2000, 2000'li miyim? Ben 2001 sanıyordum.
Bilmiyorum, ben 2000'li anladım galiba. Bilmiyorum, yalan olmasın.
Ben 18 yani şu an.
Neyse. Efendim?
Şu an 18'im.
Güzel, güzel. Tamam. Reşitsin yani artık.
Aynen.
Tamam. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Nasıl bir kişiliksin?
Nasıl bir kişiliğim? Aslında bunu benim söylemem ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü herkese
Doğru olmaz ama hayır şöyle yani kendini tanıt desem nasıl tanıtırsın yani? Ben böyleyimdir, böyleyimdir diyeceksin.
ya şöyle çok saf bir insanım. Hani saftan kastım şu. Hani biri hakkında hani kötü bir şey yapsa öyle kötü düşünemiyorum genel olarak. Çünkü bilmiyorum, kötü düşünmek istemiyorum herhalde. Ve bu bana çok şey kaybettiriyor açıkçası. Bu güzel bir özelliğim değil. Bundan kurtulmak istiyorum.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
<laughs> Bu cidden kötü bir özelliğim. Bundan kurtulmam lazım. Hayvan severim. Samimi bir insan olduğumu düşünüyorum.
Onu da biliyorum.
Cidden çok sempatik bir insan olduğumu düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü yeni tanıştığım biriyle çok kolay bir arkadaşlık kurabiliyorum. Hani
Aynen öyle.
Ne bileyim öyle yani. Mutluyum. Mutlu bir insanım.
Sıcakkanlısın. Çok
Çoğu zaman depresif bir insanım ama.
biliyorum, depresifliğin çok var sende.
<laughs>
Evet biliyorum, onu da biliyorum.
Evet, biraz depresiflik var yani.
Aynen öyle. Tamam. Üçüncü soruya geçiyorum.
Genel olarak böyle bir insanım yani.
Efendim?
Tamam. Genel olarak böyle bir insanım.
Anladım. Tamamdır. İleride düşündüğün bir meslek var mı?
Var. Oyunculuk çok istiyorum.
Başka?
Çok istediğim bir şey. Oyunculuk aynı zamanda iç mimar.
İç mimar. Ve benim haberim yok bu olaydan.
Çok istiyorum ama. Ya çok kişi bilmez zaten iç mimar olmak istediğimi.
İnanmıyorum. Ben tavsiye etmiyorum sana iç mimarlığı.
Ya aslında iç mimar yani şey gibi.
<laughs> Çok
Yanda duracak. Yani yanda dursun. Aslında istediğim şeyler başka ama hani iç mimar olursam da olurum yani.
Cep. Ha. Anladım. Anladım anladım, okey. Yani benim gibi ben hemşireyim ama iç mekan tasarımı okuyorum.
Aynen.
Cepte duran bir mesleğim var gibi.
Aynen öyle.
Altın bilezik. Okey, tamam anladım.
Aynen öyle.
Okey. Diğer soruya geçiyorum. TikTok'a başladığını duyanlar ne tepki verdi?
TikTok'a başladım. Aslında başladığımı duyan değil de TikTok'ta yükseldiğimi görenler diyelim.
Evet, bunu ben de bir değiştirmek istedim ama.
Çünkü hani başladığım zaman kimse bilmiyordu yani. Hani Türkler bile bilmiyordu uygulamayı, öyle söyleyeyim. Yükseldikten sonra diyen ne dediler, ne dediler? Çok kötü şeyler vardı açıkçası. Bazı arkadaşlarım olsun, akrabalarım olsun.
Evet.
Benim yüzüme karşı değil ama anneme babama karşı söylenen şeyler. Hani hatta neyse bunu söylemeyeyim dur.
Okey, tamam.
<laughs> Çok kötü. Sana söylerim de sonra.
Anladım. Haha.
Bunu söyleyemem yani.
Anladım.
Aslında hani bilmiyorum. Çok kişi desteklemedi çünkü sosyal medyanın kötü olduğunu düşünüyorlar.
Evet.
Hani beni kötü etkileyeceğini falan düşünüyor. Hani çoğu akrabalarım diyelim. Ama anne ve babam arkamda, abimler de arkamda. O yüzden sıkıntı olmuyor yani.
Güzel. Güzel. Anladım. Neden bu kadar tatlı diye bir soru gelmiş.
<laughs>
<laughs>
Bu mu?
Evet.
Bu tip mi? <laughs> Bu soruyu geçiyorum çünkü tatlı değilim.
Okey.
Ama teşekkür ederim.
Evet. Sevdiği var mı? Varsa kim demişler.
Yok. Kimseyi sevmiyorum Allah'a şükür.
Okey. Evet, kritik soru geliyor. Geçen gün biriyle röportaj yapıyordun Instagram'da, canlı yayında. Orada ben izledim sonuna kadar. Orada sorunun cevabını aldım ama bilmeyenler var. Soruyorum.
Hı hı.
Merve Yalçın'a onunla son zamanlarda vakit geçirmediği için kırgın mı?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayır desem yalan olur.
Kilitlendi. Efendim?
Hani hayır desem yalan olur.
Evet.
O yüzden hayır demeyeceğim. Ama ya kırgınım. Hani bunu herkes görebiliyordur zaten. O yüzden hani hayır desem de hiçbir şey fark etmez. Ama hani tabii kırgınım yani, hani olabilecek şeyler bunlar. Yani çok doğal olarak kırıldım yani hani.
Evet.
Ama problem yok yani benim için.
Anladım. TikTok'u neden bırakmayı düşündü diye bir soru var.
Şöyle söyleyeyim. Hem üzüntülü bir dönemdeydim bazı şeylerden dolayı. Bu üzüntülü dönemdeyken TikTok'ta gördüğüm bazı videolar vardı ve bazı videolar benim moralimi daha çok bozuyordu ve sinirleniyordum. Ayrıyeten de ya bunu almıştım açıkçası. Biraz ara vermem gerekiyordu. Biraz kendimi dinlemem, düşünmem gerekiyordu. O yüzden de kısa bir ara verdim.
Anladım. Anladım.
Sonra geri döndüm zaten.
Yeliz'le küs mü diye bir soru gelmiş.
Hayır. Hani ya bunu niye herkes soruyor bilmiyorum ama hayır, Yeliz'le küs değiliz. Hiçbir zaman da küsmedik ya da tartışmadık bile biz hiçbir zaman Yeliz'le. Küs değiliz yani, hayır. Küsmeyi de planlamıyoruz.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Sigara kullanıyor mu diye bir soru gelmiş.
Yok, hayır.
Güzel. Merve ile yollarını dost olarak ayırdı mı?
<clears throat> Hayır, dost olarak ayırmadım. Ya da o da ayırmadı ama sadece hani eskisi kadar yakın değiliz sadece. Hani o hani bu best friend muhabbetleri yok sadece. Normal iki arkadaşız yani.
Anladım. Takipleşiyorsunuz değil mi?
Tabii canım, küs değiliz ya da düşman değiliz.
Tamam. Problem yok. Okey. Başka soruya geçiyorum.
Hı hı.
YouTube'a video atacak mı diye bir soru gelmiş.
Çok istiyorum. <clears throat> Hani atmak istiyorum YouTube'a video ama cidden hani evde ne çekebilirim bilmiyorum ya da hani ne yapılabilir, eğlenceli. Hiçbir fikrim yok.
Evet.
O yüzden hani şey yapmayı ben de istiyordum böyle hani görüntülü konuk almak falan ama hani görüntülü konuk alamam çünkü tek bir telefonum var ve <laughs> kameram yok ayrıyetten.
Evet.
Ondan sonra yani bilmiyorum, belki bazı tepki videoları falan çekebilirim ama YouTube video atmayı düşünüyorum yani. Ama üşeniyorum yani <laughs> gerçeği söylemek gerekirse.
<laughs> Okey.
Bitirdim. Söyleyeyim.
Kardeşi var mı?
Var.
Kaç tane?
2.
2. Abla abi.
Abi.
Okey. Ben biliyorum da bilmeyenler için soruyorum.
Ay. <laughs> Fark ettim.
<laughs> <laughs> Evet, diğer soruya geçiyorum. Kitabını ne zaman çıkartacak demişler ve ben kitap çıkardığını bilmiyorum. Öyle bir planın mı var?
Bak, ben daha geçen gün story attım bunu.
Evet.
Sen demek ki storylerime diye böyle pat pat diye geçiyorsun.
Asla. <laughs>
Kür, kür, sus. Bu konuyu sonra konuşacağız.
Peki.
Kitabı ne zaman çıkarmayı planlıyorum? Ne zaman biter? <laughs> Şaka. Hiçbir fikrim yok bu konuda. Ne zaman biteceğine dair hiçbir fikrim yok. Ama şunu söyleyebilirim. Bir nevi kendi yaşadığım şeyleri başka birisinin gözünden anlatıyorum
Oo.
diyelim.
Güzel. Güzel. Okey. Tek mi yaşıyor diye bir soru gelmiş.
<laughs> Keşke ama hayır, ailemle yaşıyorum.
Okey. Kaç yaşında TikTok'a başladı?
Ben 4 yıl önce başladım. Yani müzikliğe başladım daha doğrusu. Hatta 4 yıl önceki videomda duruyor.
Evet.
<laughs> Yani TikTok'tan sildim. TikTok'ta 3 yıl öncekiler var. 2017'de var ama Facebook'ta paylaştığım videolarım duruyor. <laughs> Çok...
Güzel. Şeyma ile aranda bir şey var mı veya oldu mu?
Ay beynim yandı şu an, dedim Şeyma kim? <laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Dedim bu kimden bahsediyor? Ay. Hayır. Şeyma'yla şu an kadar hiçbir zaman aramızda bir şey olmadı.
Evet.
Olmaz da. Çünkü çok yakın arkadaşlar ikimiz de. Yani kısacası hiçbir şey yok aramızda yani Şeyma'yla.
Anladım ve çok utanaraktan söylüyorum ama Şeyma kim?
<laughs> Şeyma TikTok'tan bir arkadaşım. Şeyma BS diye.
Ha, eski mi yeni mi?
Yani çok eski değil. Yeni de değil. Orta yani.
Anladım. Okey. Peki başka soruya geçiyorum. İsmi neden zodiec?
Evet, bu da meşhur sorularımızdan bir tanesi daha. Yani inatla her zaman soru cevaplarda gelen bir soru. <laughs>
Aynen.
Şöyle söyleyeyim. Gerçekte adım Aytekin benim. Ama sosyal medyaya girerken daha küçüktüm tabii. Dedim hani böyle bir şey olsun, böyle hani marjinal, garip bir şey olsun. O zamanlarda modaydı.
Evet.
Aklıma bir anda gecenin bir yarısı bu geldi. Hani bu isim geldi. Sonra ben de bunu koydum Instagram'a. <clears throat> Aynı zamanda TikTok, yani Musical.ly'e de.
Sonra benim takipçim bu kullanıcı adıyla arttı. Sonra ben kendi adım ve soyadıma çevirmek istedim. Yani insanlar tanıyabilsin.
Evet.
Bunu yapınca da kimse beni tanıyamadı. Der ki bu kim? Hani Zodiac'e geri dön falan filan.
<laughs>
Sonra ben Zodiac'e geri döndüm. Hani bir nevi sahne adı gibi düşün. Hani Rain Man olsun, o olsun, bu olsun.
Aynen.
Hani o tarz bir şey.
Semiraminta.
Aynen semiraminta gibi. Yani ona hiç sormuyorlar mesela.
Ben sordum ama.
<laughs> Sen sormuş ama yorumları hiç gelmiyor yani ona öyle, anladın mı?
Evet. Evet.
Çünkü yine Yeliz Korkmaz falan yazıyor yine ama ben de hiç yazmıyorum.
Aynen. Peki bak şimdi aklıma geldi de mesela ileride çok büyüdüğün zaman inşallah zodiec mesela hani öyle tanınmak seni mutlu edecek mi? Hani adını bilmeyenler mutsuz olmayacak mısın?
Evet. Hayır. Çünkü bilmiyorum yani böyle hoşuma gidiyor. Mesela arkadaşlarımın, yakınlarımın falan, hatta yeni tanıştığım insanlar bile artık bana hani Zodi diyor. Hani Zodi.
Zodic.
Zodi diyorlar, Zodi diyorlar. Hani full hep Zodi falan diyorlar ve benim hoşuma gidiyor açıkçası.
Evet.
O yüzden böyle tanınmak isterim açıkçası ben tanınacaksam.
Anladım.
Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor yani.
Hı hı. Anladım.
Kısa ve öz.
Evet. En sevdiğin YouTuber kim?
<clears throat> En sevdiğim YouTuber. Eskiden olsa Polina derdim. Biliyor musun? Ama artık Polina değil.
Biliyorum Polina ile şimdi.
Ama Türkiye'den Irfan Can <laughs> diyebilirim.
İnanmıyorum.
<laughs> Ciddiyim senin.
Şaka. Bir saniye.
Hayır, senin kanalını çok seviyorum.
Hayır. Kaç tane videomu izledin ki?
İzledim. İzledim videolarını valla. Ya ben YouTube'dan valla bak bir şey diyeyim mi sana İrfan? Bak.
Ha.
Sana şöyle söyleyeyim, ben YouTube'dan öyle çok video izleyemiyorum hani.
Evet.
Nasıl desem. Cidden izleyemiyorum. Hani o kadar çok arkadaşım video atıyor ve izlemiyorum ki hani Berke atıyor, Kürşat atıyor, Cemre atıyor. Hiçbirini izlemiyorum resmen.
Aynen.
Öyle söyleyeyim ben sana. Kendi arkadaşlarımın videolarını neden bilmiyorum ama izlemiyorum. O yüzden YouTube'a da çok girmiyorum ama ya yurt dışındaki YouTuber'ları izliyorum genel olarak. İşte Emma Chamberlain olsun.
Evet.
Olsun bu olsun. İzliyorum yani genel olarak. Ama favori diyebileceğim bir YouTuber yok şu an. Şey dermişim, Berkcan.
Anladım. <laughs>
Aa dur dur, Damla.
Ne?
Danla Bilic.
Aa.
Bayılıyorum o kadına. Bir de Kerimcan. Allah'ım ikisine bayılıyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
O kadar çok gülüyorum ki.
Kerimcan'ın videoları çok güzel olmuyor mu sence de?
Heh. Bayılıyorum. <laughs> Ama aklıma geldiğinde gülüyorum.
Bayağı komedi. Sabah izledim daha. Çok komedi.
Çok doğal ya.
Çok doğal.
Dehşet doğal yani. Hani bilmiyorum, o ikisine bayılıyorum yani YouTube'da.
Bence de ikisi de çok doğallar.
Danla ve Kerimcan.
Aynen öyle.
Dehşetler yani, ben çok seviyorum.
Asya Burcu'm ile aranız nasıl?
Aslında aramız çok iyi. Dehşet yani.
Çok iyi.
Güzel aramız. Bir ara küsmüştük biz ama şu an iyiyiz yani, barıştık.
Biliyorum. Aynen. Okey, güzel. En sevdiğin TikToker?
Türk mü?
Fark etmez.
Ama hani çok fazla TikToker var sonuç olarak hani.
Türk.
Türk mü?
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam sakin ol, niye bağırıyorsun ki? <laughs> Bir çıkıştın sen sanki orada. Bir Türk. <laughs> Tamam İrfan, Türk.
Endonezyalı.
<laughs> Endonezyalı tanımıyorum maalesef. Ama Türkiye'den en sevdiğim TikToker kim?
CZN Burak.
Ay evet. CSN Burak. Allah'ım, bayılıyorum ya ben o adama. Yemin ediyorum.
Eski günleri özledi mi? Özlediniz mi? Yıldırım Kırtasiye buluşmaları falan diye bir soru gelmiş.
Eski günleri cidden çok özledim. Çünkü
Ben de.
eskiden herkes daha masumdu bence.
Aynen.
Hani bu TikTok'ta kavga yoktu, gürültü yoktu. Herkes mutluydu. Kimsenin amacı takipçi ya da beğeni değildi.
Kesinlikle.
Doğru düzgün. Herkes birbirini gerçekten sevip değer verirdi. Ama hani şu an öyle değil. Herkesin ilişkisi çıkar ilişkisine dönüşmüş.
Aynen öyle.
Herkes birbirinin yanında ya beğeni ya da takipçi için var. Ve o yüzden eski günleri cidden dehşet özlüyorum. O Yıldırım Kırtasiye buluşmaları, o bu Merve Atabek vardı, işte sen vardın, Buse vardı, o vardı, bu vardı.
Evet. Aynen.
Çok güzel zamanlardı yani.
Aynen öyle.
Yani o zamanlardan özlemediğim tek bir kişi var ama
Aa. <laughs> Kim o?
tahmin edebilirsin.
Kim? <gasps> Nasıl tahmin edemem?
Manyak. Tahmin edemezsin işte <laughs> falan.
En yakın arkadaşın kim?
En yakın arkadaşım kim? Şöyle söyleyeyim, en yakın arkadaşım aslında yok. Çünkü çok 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 fazla yakın olarak gördüğüm çok fazla arkadaşım var.
Evet.
Yani o yüzden hani burada girip birinin ismini verirsem başkalarına haksızlık olur. Ki öyle hani gelip birinin ismini de veremem. Çünkü hepsi çok değerli benim için işte. Sen de çok değerlisin. Hani mesela ben gelip burada hani şu şu desem bile yine saçma olacak.
Evet.
O yüzden hepsini ayrı ayrı çok seviyorum.
Aynen. Tuana Özkurt'u nereden tanıyor demiş.
Tuana ile biz sosyal medyadan tanıştık normal olarak. Ondan sonra buluştuk, ettik, yakın olduk bayağı. Şimdi çok yakınız. İkimiz de birbirimizi böyle çok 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 seviyoruz. Hatta Tuana'yı ben çok özledim arkadaşlar.
Herkes herkesi çok özledi, emin olabilirsin.
Ay evet ya, vallahi öleceğim artık. Biliyor musun? Bu karantina bitsin Bursa'ya geleceğim.
<laughs> Yalan, yalan.
Çok ciddiyim.
Ne için geleceksin Bursa'ya? Kimle buluşmaya geleceksin?
İstiyordum zaten. Çok istiyordum. Hem seninle buluşmak istiyorum hem de Özlem ablayla buluşmak istiyorum.
Kimle?
Özlem abla.
O kim?
Yaren annesi.
Ha, yani onun için geliyordun.
Anladın?
Aslında ben de arada kaynadım.
Ya Küfür etmek istemiyorum şu an.
Okay. Nasıl bu kadar güçlü durabiliyorsun?
<laughs> Durabildiğim kimse değil.
Bence duruyorsun. O kadar darbe aldın yani. Bu çocuk hayatta durması benim için bir mucize diyorum arada be.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Hani şu ana kadar o çoğu zaman güçlü duramadım. Hani hep böyle bir yıkıldım. Yıkılma anlarım oldu. Düştüm ettim.
Çok.
Hani bunu zaten sen de biliyorsun. Çoğu arkadaşım da biliyor. Ondan sonra hani bir şekilde her zaman kendimi kaldırdım.
En büyük hedefin nedir?
En büyük hedefim. Bu insanlara diyeceğim çok saçma gelebilir. Hani insanlar şey diyecek çünkü hani bok olursun, bok yaparsın <laughs> falan. Hani çünkü çok büyük bir hedef ama şöyle söyleyeyim. Hani söylemeden önce insanlara bir konuşma yapayım ki insanlar çok şey yapmasın.
Aynen.
<laughs> Hani insanlar hedeflerinin büyük tutmalıdır bence. Hani insanlar hani hedefin ne kadar büyük olursa o kadar çok yaklaşırsın gibime geliyor. Çünkü hedefin ne kadar büyük olursa o kadar çok çabalarsın. <clears throat> En büyük hedeflerimden birisi benim Netflix'te ki herhangi bir filmde, yani herhangi bir değil de Netflix'teki bir filmde başrol oyuncusu olmak istiyorum. Ama hani Türkiye'de istemiyorum bunu.
Harika. Harika. Hedefin güzelliğine bakar mısın? Hiç aklıma bile gelmez.
Hedefim cidden çok büyük bir hedef, çok yüksek bir hedef. Belki de çok zor bir hedef ama ben yapabileceğime inanıyorum yani.
Kesinlikle çok güzel bir hedef. Harika. İnşallah yaparsın. İnşallah güzel yerlere gelirsin.
Umarım. Umarım inşallah hep beraber.
Takipçilerini seviyor musun?
Hayır. Nefret ediyorum hepsinden. Bu nasıl bir soru? Hani yani takipçisini sevmeyen var mı hani? Her bir tanesi bile çok değerli benim için. Her birinin gözlerinden öperim yani.
TikTok'a nasıl başladın?
TikTok'a nasıl başladım? Ben bunu artık vallahi ben çok şey yaptım da bunu herkes çok merak ediyor her zaman. Niye bilmiyorum. Şöyle ki ben TikTok'a başlamadım. Ben başladığım zaman TikTok değildi uygulama. Müzikliydi.
Musically.
İrfan da var hatta. Müzik zamanlarından biz tanışıyoruz İrfan'la.
Aynen.
Ben başladığım zaman nasıl başladım? Ben Baby Ariel'in bir tane videosunu gördüm. Baby Ariel kim diyeceksiniz. Siz tanımazsınız tabii ki. Müzikli zamanlarının kraliçesi diyelim. Hani ilk başlatan kişilerden birisi.
Aynen.
Şu hareketleri falan hani.
Kesinlikle.
Ondan sonra onu gördüm Instagram'da. Ondan sonra dedim ki hani sen hani nasıl bir uygulama acaba dedim, indirdim. Ki o zamanlar benim telefonum yoktu. Babamın telefonunu indirmiştim.
Evet.
O zaman indirdim.
Böyle videolar falan çekmeye başladım. Baby Ariel gibi yapmaya çalıştım falan filan. Hatta şey falan arıyorum kendime o zamanlar. Takipçi hilesi, nasıl takipçi arttırılır, yok şu yok falan. Hani şey moddayım, hani yeni uygulama yeni çıkmış, ben direkt burada fenomen olacağım. Ama hani Türk sıfır.
Evet.
Asla Türk yok. Ve ben o zamanlar böyle daha hani amipim yani. Hani şeyim daha ben hani daha doğmamış gibi bir şeyim.
Aynen.
O kadar küçüğüm ben o ara. <laughs> Evet.
Aynen. Ya zaten o zamanlar müzikli zamanında hepimiz açtık uygulamayı ama kimse birbirini bulamıyordu.
Facebook'tan
Öyle bir şeydi. Hepimiz orada amiptik yani.
evet. Cidden öyle. Hani ondan sonra ben uygulamayı kullanmaya çalıştım. 2500 takipçim falan oldu. Ondan sonra ben hepsi de yabancı.
Evet.
2500 takipçinin hepsi yabancı. Hani o zamanlar şey muhabbeti vardı hatta. Hani şu an bilmezsiniz. O zamanlar 20 videomu beğen, ben senin 20 videonu beğeneyim falan filan. Böyle karşılıklı beğeni yapılıyordu.
Evet ya.
Küçük takipçiler yapıyordu ona. Ben de yapıyordum. Yani yalan söylemeyeceğim. Ben de yapıyordum bunu.
Herhalde. Aynen.
<laughs> Ondan sonra ben hani artık böyle sıkıldım. Çünkü hiçbir yere varamıyordum ve ilk pes edişim o zamandı. <laughs> O zaman ben böyle bıraktım, sildim. <laughs> 2 yıl önce yeniden yükledim. Yine müzikliydi tabii o zamanlar hala. Yine başladım böyle video atmaya falan. Takipçim böyle 5000, 6000 falan oldu. Ki o ilk açtığım zamanlar benim kullanıcı adım Joe Webster'dı. <laughs>
<laughs>
Asla ama asla gerçek ismimi kullanmıyorum hiçbir zaman. Niye bilmiyorum. Hani yani ismim kötü değil.
Hı hı.
Aslında bilmiyorum, bana kötü geliyor. Anlamı sadece güzel.
Evet.
Ama hani ismimi asla kullanmıyorum sosyal medyada. Niye bilmiyorum.
Var öyle. Olur. Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen. Her neyse. Sonra ben 2 sene önce yine açtım. Yani uygulamayı indirdim yine. Video çekmeye başladım. Sonra Asya ile tanıştık bir şekilde. Çok garip bir şekilde hem de.
Evet.
Ondan sonra böyle büyüdüm ettim. Takipçim arttı falan filan derken şu anda daha dün 400 bin oldum.
Harika. Ya ben onu kutlayacaktım, unuttum. Nice 400'lere amin. Nice 1 milyonları da görürsün inşallah.
Amin inşallah. Ay inşallah.
Favori ikinci dizin. Birinciyi biliyormuş arkadaş.
Birinci ne?
Ne bileyim, biliyormuş öyle dedi. Biliyorum dedi.
Kim dedi bunu?
<laughs> Bilmiyorum.
Favori birinci dizim ben bilmiyorum. <laughs> Açıkçası. O yüzden favori ikinci dizimi söyleyeyim ben size. Çünkü ben favorilerde birinciyi es geçerim her zaman. <laughs> Birinciye şey yapacağım. Kendi dizimi koyacağım.
Aynen. İki.
Öyle bir yer ayırdım ben. O yüzden direkt favori ikinci dizime geçiyorum.
Evet. Harika.
Favori ikinci dizim ne? 13 Reasons Why olabilir.
Ya o dizi full sensin biliyor musun?
Cidden. <laughs> Cidden. <laughs> Harbiden bak. Herkes bana bunu söylüyor.
Seni hatırlatıyor bana.
Herkes bana bunu söylüyor biliyor musun? 13 Reasons Why izleyince direkt akıllarına ben geliyorum. Niye bilmiyorum ama hani
Aynen. Psycho'sun psycho.
nüksedecek bir şey de yok. Olay da yok yani aramızda, anladınız mı? Hani bilmiyorum ama izleyen herkes aklına ben geliyorum.
Evet.
O yüzden favori ikinci dizim bu.
Şu an Zodic'le toplamda 1 saattir çekim yapıyoruz. Ve en uzun senle oldu. Şu an 3. bölümdeyiz. Buğra Pekli 17 dakika. Bizim Semiraminta ile 23 dakika. Zodic'le 1 saat. Gerçekten en güzel şeylerinden biri oldu. Zodiec seni çok seviyorum. İnanılmazsın. İyi ki arkadaşımsın. İyi ki tanışmışız.
Ya ben çok utanırım, yaptım böyle şey.
Bir dakika. Şimdi ilk tanışmamızı anlatmanı istiyorum. Hatırlamıyormuş bir de.
<laughs> İlk tanışmamızı anlatıyorum şimdi hepinize arkadaşlar. İlk TikTok partisi zamanı, ilk TikTok partisi olacaktı. Yatta oluyordu bu parti ve İrfanların da o zaman Beşiktaş Meydanı'nda buluşması vardı. Ama ben bilmiyordum.
Evet.
Biz Atakan'la arkadaştık. Atakan da Müzikal'den bir arkadaşımız. Atakan'la biz arkadaştık. Atakan'la ben buluşacağım. Oradan da biz partiye geçeceğiz. Hani o kafadayız. Her neyse ben gittim Beşiktaş Meydanı'na. Ben Beşiktaş Meydanı'na Atakan'la buluştum. İşte orada İrfan'la biz işte tanıştık, ettik falan filan. Sonra Buse'yle tanıştık. Odur budur. Ondan sonra biz işte orada bir tanıştık falan böyle. Ondan sonra tanıştıktan sonra partiye geçtik. Parti için davetiyeniz var mıydı? Var değil mi?
Oha ben o zamanlar popülerdim. Tatlım.
Yok, şeyin yoktu ya.
Kimin?
O kadının işte. O yüzden hani aklıma direkt sizin de yok gibi geldi bir anda.
Ha evet o zaten yok bizim vardı. Benim bir tane de artı olarak birini getirmiştim ama kimi getirdim hatırlamıyorum.
Sonra biz partiye geçtik falan filan. Ondan sonra da yakın arkadaş olduk zaten.
Evet. Evet.
Sonra işte Yıldırım Kırtasiye olsun.
Sonra aynen.
İstanbul'a gelmeye başladı İrfan full. Yani İstanbul'a geldiklerinde haber veriyorlardı. Sonra biz buluşuyorduk, ediyorduk falan filan. Sonra ikinci parti oldu. <clears throat> İkinci partide İrfanlar da otelde falan kalmıştı. Sonra ben de gizlice onların odasında kalmıştım.
Dört kişi, dört erkek aynı yatakta kalmıştık.
Dört, evet. Yani biz çok uyumamıştık gerçi de. Hatta ben uyurken arkadaşlar benim ayağımda bir çekme oldu bacağımda.
Harbiden hatırlıyorum.
Gecenin bir yarısı bir anda yataktan zıpladım.
İrfan kalktı direkt böyle yaptı. Aytekin ne oldu? <laughs> Ondan sonra ben de uykum var. Uykusuzluktan ölüyorum. Hiç acıyı umursamadım. Hiçbir şey yok dedim. Uyudum geri. Uyandığımda yürüyemiyordum. Sonra İrfan bana masaj falan yapmıştı. İrfan'ı çok seviyorum o yüzden.
Çok iyi hatırlıyorum.
<laughs> Ve bir de asıl olaya gelin. <clears throat> Tuğçe de o zamanlar o zaman otelde kalıyordu ama farklı odadaydı o.
Aynen.
Ben de hani gece canım sıkılıyor. Eymek'le beraber. Tuğçe'nin odasına falan gidip duruyoruz.
Evet.
Sonra Tuğçe'nin odasına gittik. Eymek diyor ki saat sabah 5. İrfan'ı uyandır, sabah namazına kalkacak falan filan diyor. Ben de ciddiye aldım. Hani ciddi ciddi söylüyor çünkü Eymek bana. Ben gittim sonra İrfan'ı kaldırıyorum sabah namazına kalktı diye. İrfan kalktı önce. Böyle bakındı etrafa, sonra geri uyudu.
Ay. Uyku sersemiyimdir.
Sonra hiçbir şey demedim. <laughs> Sonra ben hiçbir şey demedim. <laughs> Çıktım odadan.
Şimdi orada seccade yok. Ülke şehrimden uzağım zaten. Seferi sayılıyorum.
Aynen.
Dedim herhalde şey falan uyumuşumdur gene.
Yok ben sonra zaten şey yapmadım. Direkt gittim. Çıktım yani.
Anladım.
Artık girip çıktım.
Neyse. Güzel yani. İyi ki tanımışım seni. Harika bir insansın.
Aynen.
Okey. Son olarak insanlara evde kalmalarını da söyleyen küçük bir dipnot.
Ben söyleyeyim.
Tabii.
Gençler. Eğer siz de Starbucks'a gidip karamel frappuccino içmeyi özlediyseniz ya da burger'a gidip büyük boy, king boy böyle Big King menü yemeği falan özlediyseniz ya da Starbucks'a gidip insanları yani kesmeyi özlediyseniz falan evinize kalın, tamam mı? Adamı hasta etmeyin.
Please stay home.
Hani ben artık daha fazla nazik söyleyemeyeceğim bunu. Çünkü artık evinize kalmanız gerekiyor.
Aynen.
Çünkü ben hani Starbucks'a gitmeyi özledim, anladınız mı? Ya da arkadaşlarımla buluşmayı, dışarıda gezmeyi, gün batımını izlemeyi özledim. Çünkü ben gün batımına aşık bir insanım ama ben ne zamandır izleyemiyorum bunu bak. Benim için çok büyük bir işkence. O zaman evinizde kalın, bu virüs bitsin sonra ne yiyorsanız yiyin. Evinizde kalmayın ondan sonra.
Aynen. Aynen.
Bak sinirlendim ben İrfan.
<laughs> O zaman çok teşekkür ederim Zodi katıldığın için.
Bana geldiler. Ben teşekkür ederim canımın içi.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Mutlaka mutlaka bu süreçte evde kalın. Bir sonraki videoda başka bir kişiyle görüşmek üzere. Hepinize bay bay. El salla. Ha, el salla. Bay bay.
<laughs> Şey gibi ama otistik bir insana sanki şey anlatıyorsun hani. El salla, el salla.
<laughs> Zodic bir dakika Zodic.
Şarj şeyi gelmiştir.